Aa, sol tarafa bak. Sağ.
Sen yolu geldin gördün. Senin gibi nice insanlar uzak yerlerden, dünyanın her yerinden geliyorlar. Beni arıyorlar, başkan yolunuz halen bozuk mudur değil midir? Artık utanıyorum. Yani artık git valiye söyle, kaymakama söyle. Bu bizim şanlı Urfa milletvekilleri Allah rızası için bu nebisine bir sahip çıksınlar ya. Bir bize bakan bir...
Ne zamandır bu yol böyle bu şekilde?
Bu hemen hemen bir senedir ya. Bir senedir yazıktır, günahtır. Bize bir dönen, bize bir bakan Cenap Gülpınar sağ olsun milletvekilimiz. O da yani artık meclisin yoğunluğuyla mı diyelim. Yani bir o bize dönüyor. Diğerleri hiç Eyyüp Nebi ya burada bir...
Peki kaç kişi geliyor buraya?
Nasıl dünyanın her yerinden buraya ziyaretçi geliyor. Hani ben demiyorum, siz kendiniz gözüyle görüyorsunuz.
Peki yol yapılırsa daha mı ziyaretçi artar mı?
Daha artıyor Muhammed Bey, daha artıyor. Sizin aracılığıyla Allah razı olsun. Hani bu tür şeyleri ben ikide bir onu bunu rahatsız etmek istemiyorum. Ulaştır karayollarına.
Burası karayollarına mı bağlı?
Yani karayolları standartlarına uygun bir yol istiyoruz. Yani bu inanç turizmi, bu kadar insanlar gelip burada ibadetlerini yapıyorlar. Bu kadar yani ben her şeyi söylemeyeyim.
Burası Turizm Bakanlığı'na bağlı.
Turizm, evet. Evet, evet, turizm.
Yol öyle mi?
Tabii canım, Turizm Bakanı projeleri yapıyor, her şeyi yapıyorlar buranın. Yukarıdan valiye söylesinler, vali yapar. Buraya, oraya, o köye, bu köye götürmeye, yani vali buraya ne gerekirse bu hükümetin yapacağına eminim ama yapmıyorlar. Yani çok aralıklı devam ediyor.
Kaç kilometre bu yol?
Bu 21 kilometre Muhammed Bey, artık valiyi araya araya utanıyorum. Yani Sayın Valimizin elinde bir şey, orada yukarıda diyecek. Karayolları oğlum sen git buraya kadar yap, stabilizesini yap. Böyle hepsi yapıyor, 21 kilometredir ya. Bu fazla değil ki.